E30 325 Cabrio 4. bölümde herkese selamlar. Bayağı uzadı bu arabanın proje videosu. Sizlere olabildiğince detayları vermek için 4. bir bölüme geçtik. Arabamızı hızlı bir şekilde toplayacağız. Zaten neredeyse bitti. Ufak tefek aşamaları göstereceğim size ve yurt dışından aracımızın sahibi sevgili Emrah Bey gelecek. Arabanın teslimat bölümünü bu videoda izleyeceksiniz. Arabanın ilk geldiği günden bu yana kadarki olan yapım aşamasıyla alakalı görüntüleri de izlemek için kanalımıza göz atabilir. 3. bölüm, 2. bölüm, 1. bölüm hepsini izleyebilirsiniz arkadaşlar. Umarım keyif alacağınız bir video olur bu. Sevgili Şaban emmi geldi. Ön camımızı takacak. Ön camımızı sökerken kırılmıştı. Niye? Bu arabaların camları gerdirme, böyle sıkıştırma fitilli olduğu için, silikonlu olmadığı için sökerken ne oluyordu Şaban emmi? Tansiyon. Camın tansiyonu yükseliyor.
Gevremiş oluyor.
Gevelemiş oluyor. O yüzden de çat kırılıyor. Bu arabanın de kırılmıştı. Şimdi Olimpia sıfır cam getirdi Şaban abi. Daha doğrusu ben mi getirdim desem? Evet, doğru olur mu? Yalan söylememiş olmam değil mi? Şimdi ön camımızı da takıyoruz. Yan camlar falan hepsi takıldı. Hard top'ı takacağız üstüne ki. Çünkü elektrikçi ve ona benzer işleri var arabanın. Onlara hallolması için. VS Hard bu top gibi oldu araba tavanı. Erdal kapsül gibi oldu. Makinamız şimdi çekiciye biniyor. Headers taktığımız için egzoz ayarlayacağız. Sonra diğer işlemler için ön takım rot balansı yapılacak. Şimdi rot balansı için geldik. Rot balansı yapılacak arabanın çekiciliğinde sıfır lastiklerimiz geldi. Hankook Ventus. Bunlar çok ince. 205 bunlar. 215'e çevireceğiz. Bela duruyordu bela. Yeni lastiklerimiz takıldı. Ha?
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Hala coilover'a mı değiyor?
Yok abi, değmiyor.
Şu an değmiyor. Ama spacer var. Yalnız alçaklık 10 numara olmuş ya. Alçaklık süper olmuş. Ben beğendim. Lastiklerimiz hazırlandı, takıldı. 0 Ventus V12 Evo 2'miz. Şimdi spacer'ımızı ayarlıyoruz. Çünkü coilover'a değiyor jant. Jant coilover'a değmesin diye 1 santimlik bir spacer takacağız. Arkaya 2 santim spacer taktım. Abi arka korkunç oldu ya. Öne de 1.5 taktım. Makinamızın rot balansını da yaptırıyoruz. Şimdi alçaklığını falan ben görsel almak için güzel bir şey ayarladım. Tabii yola çıkarken tekrar ayarlarız biz bunu. Şu anda ayarları çıkıyor. Şimdi egzozcuya gideceğiz. Şimdi egzozumuzda headers'ın devamında boruyu kestik. Burada Selçuk Baba'yı ayarlamış. Kromları şimdi buradan sökmeli takmalı yapacağız. Orta X-Pipe'ı da niye yapmışlar? Mecburen lamba sensörünün gireceği nokta aslında daha devamında olması lazım. Yani şu tarafta orijinal kendi sensör girişi ama bu X-Pipe da bu tarafa doğru gelecek. Egzozun devamı şu şekilde devam ediyor. Son susturucumuz bağlandı. Biraz daha yukarı kaldırabildiğimiz kadar kaldıracağız. Böyle göstereyim. Ha, kendi orijinalde bu. Bizde bu tarafa gelmiş oldu.
Bizde sadece şuraya geliyor.
Kablo uzunluğumuz yetecek mi acaba?
Söktürmedik, numaralar üstünde ya.
Evet, o numaralara bakalım. En kötü sökemedik değil mi? Problem.
Soğuk yok abi, aynen.
Kaynamış herhalde. Bir de bunlar sürekli ısınıp soğudu, ısınıp soğuduğu için ister istemez.
Aynen.
Şimdi ben şunun numarasını alayım. Bir tane boştan sensöre bakayım kablo ucuna göre.
Tamam. Zaten bunu kolayca sıkarım buradan.
Hatta numarası tutup kablosu uzun olursa işimiz daha kolay olur.
Daha iyi olur.
Değil mi?
Daha iyi olur. Daha iyi olur.
Tesisatla da tekrar uğraşmayız.
Aynen. Tesisat
Tamam, bu hortum da hazır. Sadece yerine takılması kaldı. Kelepçeleyeceğiz. İstenildiği zaman söküp takabileceğiz.
yerine koyacağım. Tabii.
Tamam.
Ama
Şimdi sensörümüz numarası da değişmiş boşta. Soketini uzatmamız gerekiyor. Yeni sensör noktası uzadığı için ister istemez şimdi bunu kullanacağız. Bir de universal sensör aldım. O universal sensörü de birleştireceğiz buna. Şimdi yeni Bosch numarasındaki aynı değerde olan sensörü de getirdim. Egzozun sensörünü bağlayacağız. Egzoz biraz sarkıktı. Selçuk'un içine sinmedi. Ayakları yerini değiştiriyor herhalde. Doğru mu baba?
aynen.
Bu şekilde olmaz dedi bu dedi. Sensörümüzün yeri aynı şekilde bağlandı. Şimdi sensörümüzü, yeni sensörümüzü bağlayacağız buraya. Yukarıdan da soketini, orijinal soketini bağlayacağız. Bir de sensörün ısı geçmesin diye bir malzemesi var.
Ona bakacağım.
Bu da kaynar mı buraya 18 sene sonra?
Kaynar. <laughs>
<laughs> Yıl olarak normal mi? 20-25 sene. Ha, 30 yıllık araba abi bu araba normal ya.
Sökemedim ya lan.
Sen kendin gördün mü 30 sene önce nasılydın?
At gibi delikanlı şu adam gibi.
He, şimdi kafada saç kalmadı. Egzoz uçları hem teknikte çok berbat duruyor. O yüzden iki tane krom boru yaptırdım 60'lık. Şöyle slash abi, ben severim biliyorsunuz arkadaşlar. Daha önceki projelerden bilenler bilir. İkisi yan yana güzel bir açı alacağız. Tamponun şu açısıyla aynı olacak yani bura. Son susturucunun uçlarında duruşu bu şekilde. Birleştirmesini yapıyoruz. Evet, şimdi elektrik işlerini yapmak üzere sevgili Mehmet Ali ile beraber arka döşemelerin şu sekmanlarını kaybetmeyelim. Teybimiz, bu Almanya'dan gelen teyp. Onu takacağız. Ön hoparlörleri zaten takmıştık daha önce. Pioneer mıydı? Öyle bir şeydi herhalde. Sizden aldım ben bunları. O yerine taktım, döşemesini takmadık. Arkanın da özellikle şu arka taraf hoparlörün sonu değiyor. O yüzden değmesin diye onu halledeceğiz. Bir de kumanda ayarlayacağız. Başka bir şey yok. Bir de oksijen sensörünün kablosu bağlanacak. Başka bir şeyimiz de yok. Kafa bu. Kafa bu kafa. Bu kafa başka kafa. Makinamızın elektrik işleri neredeyse bitti. Şuraya alarm, yani bir açma kapama, böyle çıp çıp ses yapan bir açma kapama istemişti Emrah Bey. Şimdi onu takıyoruz. Sadece tek problemimiz var. Takılan gelen, daha doğrusu Almanya'dan gelen Kenwood Tape'in kodu bulunamıyor hiçbir yerde. Kodu bulunamadığı için şimdi idareten değil mi? Ses çıkışını demek için mi bağladınız bunu?
Evet abi.
Ses çıkışlarını bağlamak için arka hoparlör, arka döşemeyi getirdim ben. Arka hoparlörü taktım, biraz daha güçlü bir hoparlör. Önlerinkinde biraz daha güçlü bir hoparlör taktık. Arkanınki de mi Pioneer?
Evet abi. 4 Pioneer var.
Pioneer taktınız. Şu kodu bulunamayan teyp de bu Kenwood'un. Şimdi Erdal abiye doğru yola çıkacağız. Evet, makinedeki problemleri yavaş yavaş bitirmeye çalışıyoruz. Şimdi kalorifer çalışmıyor arabanın. Kaloriferini Erdal abi halletmeye çalışıyor. Tesisatla alakalı bir sorun var zannediyorum. Şimdi bu arada arabanın emniyet kemerlerini <laughs> kaybettik. Ama ben kendi arabamı söktüm. M haline getirdim. Almanya'da en çok bunlar soruluyor. Bu kemerler geçiyor mu falan diye. E2 ve E1 logolarını buraya eklettim. Orada tüyde falan bir sorun yaşamasın diye. Sargıları da şimdi takacağız. Emniyet kemerleri de M olmuş oldu makinede. Evet, kemerlerimizin montajı yapıldı. Şimdi kapı iç taraflarının döşemelerini takıyor Erdal abi. Ses sistemi biraz daha güçlendirdi. Ne diyorsun Erdal abi? Bir yandan da kalorifer çalışmıyordu. Onu hallediyor sevgili Ali. Elektrikçimiz geldi. Evet, sol tarafımız geldi. Yeni hoparlörüyle beraber.
Evet, arka koltuğumuz şu anda Alperen'cim çıkartıyor. Kırmızı kırmızı. Arka koltuğun sırtını koyuyoruz. Sonra tabanını koyacağız. Sonra ön kapı döşemeleri. Ondan sonra hoparlörlerin kapakları. Yan kapı eşikleri. Sonra ön koltuklar. Zaten işimiz de bitiyor. Ön logomuzu takacağız. Ver abi, ver de taksın ver. Kaldır. Al Erdal abi al. İş zamanında iş abi. Kemerleri kurtar abi. Kemeri çek şuradan. Ha, kurtar. Erdal abi şimdi <laughs> arka sırtı koyduk.
Ya
Şimdi de konuşursunuz değil mi? Şimdi de benim yapacağım bir şey konuşursunuz. Tamam kadar. Erdal abi bunlar kaplayamıyor. Bunlar boyanacak. Şaka yap. Dönüş yok. Malzeme yok. Şunları boyayıp bunları niye boyamadın? Ben keşke bunları bıraksam bunları kaplardım. Dönüş var.
gördün mü? Bunlar kaplayamaz mı? Bunlar tüm paramparça.
Kavlıyor.
Zaten boyanmış, tüm çizilmiş.
Kavlıyor. Kavlıyor diyorum. Kavlıyor. Ne olacak şimdi bura? Burası siyah geliyor. Krom devam ediyor. Şimdi şu çıtaları siyah çevireceğim arkadaşlar. Folyoları hazırlıyorum. 970 orakal. Şimdi aynayı takacak Şaban abi. Yan çıtaları siyah çevirdim. Kromları iptal ettik tamamen. Sadece bir böbreğimiz kaldı. Böbreği de özel boyayla boyayacağız. Şu parça da yine siyah dönecek. Kromlar. Bu tarafı çevirdim. Tamamen siyah döndü. Şaban emmi fitil ayarlayacağız değil mi? Aynayı takacağız. Solların sarı sinyallerini kırmızıya çevireceğim. Transparan folyo getirdim. Takıldıkça canlanıyor makine. Şimdi bir tarafı yaptım. Kendim uğraştım. Şimdi bu çok aşırı kırmızı bir renk değil. Şöyle diğerini göstereyim size. Burada stopta bir kırıklık var ama ben şimdilik yapacağım bunu. Bir koyu ton daha var. Bunu deneyeceğim. Şimdi sağa solu kafamıza yeterse bu biraz daha kırmızılaştırdı. Şimdi kemerlerin yerlerini geçirdik. İşte. Orijinal plaka sekmanlarını takıyoruz. Bunlar çok önemli. Erdal biliyorsun. Şimdi MMPower plakalarını takacağız. Bir de sıfır gelen plakalık aydınlatmalarımız var. Onlara takacağız. Evet, plakalığımızı takıyoruz. Değil mi abi? Yakışıklı civata ayarladık oralara. Yakışıklı. Bu bile doldurdu. Plakalar Almanya'da abi. Plakalar Almanya'da, plakalar geliyor. Bu bile doldurdu be abi. Abi orijinal MMPower plakalı gördüğün gibi birebir E30'a uyar. Ön koltuklarımız geldi. Montajını yapacağız. Ön sol koltuğumuz, şoför koltuğumuz da yerleşti. Kilidin içinde anahtar <laughs> takılı kalmış. Arabanın içine koysaydı kaybolmuştu bak. Bunun içinde tertemiz gelmiş.
Paslanmamış.
Şimdi kilitleri takacağız. Kilitleri takıyoruz, anahtarları. Sonra silecekler falan onlar takılacak. Şey kalmadı arabanın. Kapı döşemelerini takacağız. İç aksamımız güzel oldu. Toz geçmesini engelleyen öbür tarafını. Aradan toz girmemesini sağlayan. Kapı döşememiz açıyoruz, açıyoruz, açıyoruz.
Ya bu var ya, döşemeciye buradan selamlarımı sunuyor. Bunun sekmanları nerede, ben nereden bulayım arkadaş? Hepsini sökmüşsün, geri takılmamış bu sekmanlar ya.
Ne olacak şimdi çekmen?
Ben nereden bulayım şimdi sekman bunu? Bunda giderken sekman vardı hepsinde. Bu böyle üstünde şey durmuyor. Bunda niye sekman takmadın geri?
Kapı döşemelerini takıyoruz. Kapı döşemelerimiz de tamam. Sadece kapı döşemelerinin çerçevelerini getireceğim Erdal abiye. Arabayı takıyoruz, söküyoruz.
Arabayı da artık bitti diyor. Ondan sonra bir sökülüyor, geri boyanıyor.
Neyi söktün?
Al, önünü geri sök. Rengi iyi olmamış.
Niye Erdoğan <laughs> kafasına yatmamış, sökecekmişiz.
Ondan sonra döşemeyi takıyor. Yok sekmanı. Bu ne?
Eksik yedik. Neyse yarın sevgili Emrah arabanın sahibi geliyor. Yarın saat 12'de burada. Bakalım arabayı beğenecek mi? Arkadaşlar geldik Erdal abi yanına. Sevgili Emrah abi geldi. Bugün öğlen geldi. Arabasını merak ediyor tabii. Araba ne oldu bakacağız. 2 yıl dile kolay. İyi bir süre. Arabamızın son paslanı yapılıyor. Sadece sis batıyor şu an gözümüze. Çünkü arabada tek eksik.
Nasıl abi ilk görüşlerin?
Şahane oldu.
Onca yıl beklemeye rağmen.
Sağlık olsun, güzel olsun, <laughs> geç olsun.
Sevgili arkadaşlar, bir makinenin daha sonuna geldik ama arabanın en son görüntülerini çekemedik. Sevgili Emrah abi buradan kendi arabasıyla Ankara'ya geçiyor. Makineyi de biz çekiciyle sevgili Ferhat Usta gönderecek. Makinenin 2.5'ten 2.8'e değiştirdiğimiz için motor içini bir yakıt hava karışımı değişecek. O yüzden de arabanın son çekimlerini inşallah pazartesi günü yapacağız, yoksa başka zamanımız kalmadı. Bir de belki bir olduğu için bir PPF kaplayabiliriz. O arada bu kısa sürede abi çok da geciktirdiğimiz için seni tekrar kusura bakma.
Canın sağ olsun.
Benimle alakası yok. Erdal abiyle alakası var aslında. <laughs>
Erdal abi de diyor seninle alakası var.
Benimle hiç alakası yok abi.
Hep ben Almanya'da gezdim, ondan mı oldu Erdal abi?
10 gün.
Gelmedin ki arabayı toplayak diyor abi, görüyor musun?
10 gün gittim, ben perişan ettim.
Evet. Neyse arkadaşlar, geç veya güç diyelim ama inşallah araba en azından istediğimiz, sevdiğimiz ayarda çıkmış oldu. Daha önceki bölümlerimizde arabanın ilk geldiği günden bugüne kadar aşamayı izleyebilirsiniz. Herkese selamlar. Evet, makine arkadaşlar, tabi bu arada Ankara'ya göndermeden önce Ferhat abiye göndereceğim arabayı. Bu video artık burada bitiyor. Makineyi bu arada tamamını 150 mikron kalınlığında şeffaf PPF kaplamayla kapladık. Özellikle düz siyah olduğu için 668 jet black renginde en büyük problemlerden biri biliyorsunuz çizilme. Arabayı yıkandıktan sonra bile hiç çizik yokken bezle sildiğinizde direkt kılcal çizikler oluyor. Siyah arabası olan arkadaşlar biliyordur. Sevgili Tayfur'la beraber bugün, pardon hatta dün arabayı komple kapladık. Bir günde tamamını hardtop dahil komple kaplanmış oldu. En azından şimdi kafamızda bir soru işareti olmayacak. Çünkü en nihayetinde bu araba 3500 km Almanya'ya yola çıkacak. Bu kaplamayla da o çizilme problemini halletmiş olduk. Şimdi kabut keçesini yapıştıracağım. Arabanın boya etiketini yapıştıracağım. MMPower logoları ve MMPower imzamız biliyorsun. Sadece bizde çıkan arabaların üzerinde olan logolarımızı yapıştıracağız. Erdal abi ne diyorsun? Bir arabanın daha sonuna geldik. Gel senin de duygularını, düşüncelerini alalım. Arabanın en son hali beni mutlu etti. Gerçekten harbi klasik bir E30 ve tam bir German style. İşte jantlar, basıklık falan da yapınca isterseniz görselini ortaya çıkardı. Mesela eski jantlar olsaydı bu kadar derin değil, offsetli değil. Bunun gibi etkili olmayacaktı. Ne diyorsun?
Sevdim ya. Araba güzel. Sevdim. Yapılan işi sevdim. Alınan parçalar çok şeydi, etkileyici. Şimdiye kadar yaptığımız en iyi yedek parça şeydi.
Bir de birçoğu şeyi sıfır kullandık.
Birçoğu sıfır geldi.
Her şeyini yeni aldı.
Ama her şeyden ötesinde benim için önemli olan bir eski arabadan daha kurtuldum Mustafa.
<laughs> Şimdi bu gece rahat uyuyabilirsin Erdal abi.
Benim için önemli olan oydu. Ben dün de rahat uyudum.
Abi İşte bu rahatlığı istiyorum, anladın mı? Hayatta tek istediğim şey bu. Ben tabii Almanya'dan geldiğim günden beri uykuyu falan unuttum. Çünkü Emre abi de sağ olsun, diğer müşterilerimizden iyi olmasın. Pırlanta gibi birisi. Gerçekten birçoğu arabanın yapım aşamasında sürekli bilgi alışverişi yaparak bunlara birçoğu şeye beraber karar vererek yaptık. Önemli olan aslında biraz da müşterimizin de aslında aynı kafalara sahip olduğunuzda işi de kolaylaştırabiliyor.
Tabii işi bilmesi bizim için çok büyük avantaj.
Evet. Birçoğu parçayı zaten almış getirmiş daha önce.
İşi bilmese şunu değiştirek mi? O dursun falan.
O olsun onu idare et dedi mi olmuyor.
İdare et dedim miydi? Çünkü ondan sonra başımıza iş çıkıyor.
Sonra geliyor diyor ki kaputta köpürdü, boyadığınız boya kabardı diyor adam.
He, aynen.
Sen biliyorsun kanka onun kim olduğunu. Bu arabamızda şimdi teslim edeceğiz. Daha doğrusu çekiciye teslim edeceğiz. Sizlerle arkadaşlar bu arabanın şöyle güzel görüntüleriyle baş başa bırakıyorum. İnşallah hava bugün biraz kapalı. Yağmur yağdı, biraz durdu. Sizlere güzel görüntüler çekmeye gayret gösteriyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, beğenmediyseniz beğenmemeye tıklamayı, araçla alakalı, projeyle alakalı olumlu olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. Sağlıcakla kalın, görüşmek üzere. Şimdi bu arabamızın o yıllarda Richter Mister. Şimdi Almancasını bilmiyorum kanka. Sen Almancasını biliyorsun. Sen düzelt. Üzerindeydi ben arabayı yaparken. Araba boyaya girerken sökmüştüm. Şimdi aynı şekilde bunu yapıştırayım. Gene isterlerse söksünler. Altında PPF malzeme var zaten. O yıllardaki yapılan modifikasyon firmasının logosu bu. Bak direktman göz hizası.
El terazi gözünden derdik bu eskiden.
Aynen buyurduğum gibi. Bu logomuzu da yapıştırmış olduk arabamıza. Şimdi hemen power logolarını yapıştıracağız. Hemen power logolarını yapıştıktan sonra hemen çekime geçiyoruz. Geldi teyp de geldi. Erdal bu iş sende ha. Soketi moketi her şeyi ayarladı. Sadece takacaksın yerine.
Benim yeter, ben bitti, benim işim bitmiştir.
Senin yetkin bitti mi burada?
Ben bundan sonra M logosu mu yapıştırdık?
Sırtında şeyim var. Eskiden terleyince arkaya kağıt boyarlardı Erdal abi. Hah, teybimiz geldi Erdal abi.
Bunun karısı nerede, dişisi nerede oğlum?
Şşş, bak hele bak adamlar ne yazmışlar? MME30. MME30. Teybimize takıyoruz, makine bitiyor. Erdal abinin gittiği ve çektiği çok önemli Erdal abi.